Rüyada akik taşı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Akik taşı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada akik taşı görmek. Rüyada akik taşı görmek, saf ve beyaz akik taşı bedenen ve ruhen güzel kadına, böyle bir taşı olan yüksüğü takmak, saliha ve güzel bir kadınla evlenmeye, bereketli bir işe ve sünnete uygun yaşamaya, sırdan ve devamını rüyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.